İlk başlangıcı 2018 Sayın Valim.
Restorasyon faaliyetimiz de bu.
Evet, bu su kemerleri.
Su taşıyan kemerlerden bir tanesi orijinal haliyle ayaktaydı. Kalan 9 kemer sadece kalıntı olarak vardı ve İl Kültür Turizm İl Müdürlüğümüzün koordinesinde Müze Müdürlüğümüz Başkanı'nda yürüyen kazı çalışmaları sonrasında onların da restorasyonu tamamlandı ve şu an itibariyle bir orijinal haliyle olan kemerimizin yanında 5 su kemerimiz daha ayağa kaldırıldı. İnşallah 2025 yılında kalan 4 su kemerimiz daha ayağa kaldırılacaktır. Bunun özelliği şu, burada yaptığımız kazı çalışmalarında sonuca vardırdığımız ilk restorasyon çalışması bu. Kazı çalışmaları Kültür Turizm Bakanlığımızın koordinesinde ve destekleriyle yürüyor. Geleceğe Miras Projesi'ne Bakanlığımız tarafından burası dahil edildi. Bizler de valiliğimiz olarak ve Ulubey Kaymakamlığımız olarak hem 2024 yılındaki kazı çalışmalarına finansal destek sağladık. 2025 yılındaki kazı çalışmalarında da destek sağlama anlamında planlamalarımızı yaptık.